Ayağına tırnak batığı oldu mu? Ne oldu?
Um, olmuştur muhtemelen.
Olmuş mudur gerçekten?
Olmuştur. Hepimiz insanız ya. Bakınız birbirimize.
Ben dedim abi kız insan. Kötü kokan birine kötü koktuğunu söyler misin?
E, dostumsa mutlaka söylemeliyim.
Gerçekten süper bir insansın.
Tabii ki. Dostlar bunun içindir.
Dostlar demek ki benim dostum yok. Hiç içlik giydiğin bir gün. Sonradan girdiğin yer sıcak olduğu için zor durumda kaldın mı?
<laughs> Hiç içlik giydi mi ya? Giydim mi hiç içlik? Tabii ki giymedim içlik. En soğuk, en sert kış günlerinde bile.
E hani insandı bu? Bir e, Demet Akalın ya da Serdar Ortaç şarkısının nakaratını söyle.
Sarcasm in the classroom. Doğru değil mi?
Arka taraf.
Falan.
Hiç telefonun çalmadığı halde konuşuyormuş gibi yaptığın oldu mu?
Yani. <laughs> Yapmış, yaptım.
<laughs>
Yaptım. Evet, mutlu musunuz? Yaptım. <laughs>
Dostunun e, dişinde maydanoz görürsen söylemez misin sen?
Yok, o rezil olana kadar beklerim.
Anladım.
Gösteririm hatta. Mesela şimdi senin dişinde yeşil bir şey olsa yaparım öyle. Hoşlandığın çocuk karşısında küçük düştüğün oldu mu?
Olmuştur ya, olmaz mı?
Abicim bu da siyasi parti başkanı gibi olmuş.
Ama dürüst oluyorum.
Gelmiştir.